Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Roblox'ta zombi operasyon diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, bu oyunda bir garip arkadaşlar. Ee, bugün sizinle birlikte bu oyunu oynayacağız. Yanımda da Mehmet var. Mehmet hoş geldin. Dostum hoş bulduk. Arkadaşlar bugün Mehmet gene oynamayacak, beni seyredecek. Ee, Mehmetciğim şimdi oyuna başlayalım hızlıca istersen. Dostum başlayalım. İyi seyirler diliyoruz arkadaşlar bu arada. Heh, şimdi oyuna girdik. Oyunda zombiler oluyor arkadaşlar. Ve şu anda ben sıkmıyorum. Yani zombilerin üstüne, üstüne getirince e, bu hedef şeyini arkadaşlar silah kendi sıkıyor otomatik. Biz de bir şey yapamıyoruz. N D'ye basınca silah bırakıyor, bir şey yapıyor. Herhalde yumruk atıyor, ben de bilmiyorum. R'ye basınca mermiyi değiştiriyor. Eğime basınca arkadaşlar e, dürbünü açıyor şöyle. C'ye basınca eğiliyor. Bir daha basınca yere yatıyor. X'e basınca da kalkıyor arkadaşlar. İki defa basın, basınca. Yani C'yi iki defa basarsanız çömeliyor. O yüzden X'e iki defa basmanız gerekiyor. Ama C'ye bir kere basarsanız X'e bir kere basmanız gerekiyor. Run da koşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle koşuyor. Şimdi mavi olanlar sanır ha, değilmiş. Evet, zombiler geliyor arkadaşlar. Round on yediymiş. Evet, bekliyoruz. Bakalım neredeler. Burada da diğerleri var. Şöyle bir halimizi görebiliyor muyuz? Yok, göremiyormuşuz. Neredeler? Hani zombi yok ki. Dostum zombiler yok. Hani neredeler? Aa, geliyorlar. Dostum oha. Alın. Alın size pis zombiler. Alın. Arkadaşlar bakın ben hiç ellemiyorum. Kendi vuruyor bu arada, Allah. Dostum. Arkamızdan gelmişler. Şunlara bak. Dostum vur hepsini. Ay, alın. Dostum şimdi öleceksin. Asla. Al. Dostum o neydi? Roketin gücü. Burada uçak. Burada da tabanca varmış. Dostum bombamız var mı? Var sanırım, aynen var. Dostum güzel. Arkadaşlar bu arada oyunda bunların mermileri de bitebiliyor. Bazı yerlerden mermi alabiliyorsunuz. Ama nereden onu bilmiyorum. Dostum öleceksin. Dostum öleceksin. Evet evet. Adam vurdum. Dostum neredeler? Ben de bilmiyorum ki. Bit ne çabuk bitti ya. Bitti herhalde. Allah bitmemiş, geliyor. Ana Allah tiplere bak. Dostum nasıl tip ya, çok komik. Dostum Allah. Hı.
Sanırım şu üç yüz seksen bir bizim şarjör. Kurşun da altı tane kalmış. O zaman hemen Allah değiştirelim. Nereden çıktınız siz? Eyo. Dostum o kadar da şey olmaz yani. Ne? Ben emin misin? Dostum ben de hiç bilmiyorum ki oyunu ya. Ar- Arkadaşlar bu arada biz de ilk defa oynuyoruz. Dostum adamlar herkesi vuruyor. Bize bırakmadılar hiç. Aynen ya. Bize de bıraksaydınız keşke azıcık. Aa, zombi sayısı da yazıyormuş. Süre de var. Şu anda elli iki tane zombi kaldı. Sıra azalıyor zombiler ya. Dostum çok güzel. Evet. Neredeler? Aha Allah dostum. otuz iki tane kalmış. Dostum bir roket at. Alın. Dostum helal. Ah, şu yukarıdaki mermiymiş bu arada arkadaşlar. Dostum iyi. Nasıl vurdun ha? Dostum nasıl vurduysan dört zombi kalmış. Hatta üç oldu. Evet. Neredeler? Dostum adamlar temizledi hepsini. altı on sekiz dostum helal. Evet al sen de oyna biraz. Dostum tamam. Arkadaşlar şimdi de Mehmet oynuyor. Hadi bakalım dostum. Arkadaşlar zombi süre zombi yazan yerin altında bir tane süre var. O bir süre bitince zombiler gelmeye başlayacak. Aynen. Dostum hava ne güzel ya, böyle kalsa keşke. Kapanacağa benziyor. Dostum bulutlara bak ya. Öyle çok değişik bir bulutmuş ha. Dostum aynen. Keşke kendimizi görebilseydik ya. Aynen. Aa, geliyor arkadaşlar. Evet şimdi zombiler geliyor. Round on sekizdeyiz. Hadi bakalım Mehmet. Bakalım sen ne yapacaksın dostum. Umarım iyi şeyler yapabilirim. iki yüz kırk sekiz tane zombi ne dostum? Oha. Dostum ama herkes temizliyor. Neredeler? Aha. Ya arkadaşım onu da ben dumazlıkla bana bırakın ya. Aa tarı dostu şu diyor. Aha Ice zombi o benim. Gelin al sana. Dostum adamlar nerede vuruyor? Aha. Dostum. Alın size. Dostum iyi vurdum. Evet. Şuru neredeyse oraya atacağım. O neden bu oraya attın? E dedim ya hedeflediğin yere atıyor. He dostum aynen ya, hatırladım anladım. Hı.
Gel bakalım. Oha. Zombi patladı dostum. Tuvaletler de gösteriyor yani iyi ki ya. Aynen. Oy, lav zombi al sana. Öldürdüm. Helal. Para da kazanıyoruz ha. Bunlarla daha sonra yeni silahlar al- alırız. Dostum harika olur. Gelin buraya. Mehmet iyi gidiyorsun ha. Dostum alın size. Al sana. Alın. Pis zombiler. Ya. Mehmet oha ya. Dostum. Sen gel bakayım. Ay. Öleceğim şimdi. Dostum Mehmet ölmez. Alın size. Dostum bu ne sürü var. Alın size. Sen dostum daha demin ben basmıştım da ateş etmişti yalnız ha. Dostum geliyor. Ah. Dostum bu da tuvaletin mermisi herhalde. Aynen. Zombiler burada doğuyor galiba. Dostum alın. Dostum bu niye gitmiyor? Şarjörü bitmiş herhalde. Dostum eyvah. Bundan bitti. Yok onun bitmemiştir ya. Dostum bitmemiş bitmemiş. Allah'tan lan. Dostum bunun mermisi bitti ama yalnız. Yapma be. Dostum bunun bitti maalesef. Ama olsun daha bunlarınki var. Dostum level dokuz oldum. Helal. Dostum neredeler ya? Ben de bilmiyorum ki neredeler ki. Dostum şöyle hızlı koşmayı açıyorum. Kim vurdu bana? Dostum. Öldü. Aha az kalsın ölüyordun yalnız ha. Dostum bayağı canımı götürüyorlar. Evet ya. Sen hayırdır? Tipsize bak ya. Çok tipsiz. Tam bir tipsiz ya. Aynen. Dostum altı zombi kalmış. Helal helal bayağı. Ben de niye oynadın yalnız ha? Dostum bir tur sen oyna bir tur ben oynayayım. Tamam o zaman şimdi senden o zaman on dokuzuncu roundu ben oynayacağım. Dostum yirmiyi de ben o zaman. Tamam anlaştık. Dostum bir tane kaldı. O nerede? Çıkar. Dostum neredesin korkak zombi? Korkak zombi neredesin? <laughs> Dostum nerede bu? Öldürdünüz. Dostum işte bu. Ver sıra. Dostum al. Evet şimdi ben oynuyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Dostum. Hı. Bunun niye mermisi gelmedi? Dostum geçmiş olsun. Roket atarım mermisi bitti. Evet ya. Tüh. Dostum bir tek onlarla idare et. Benim bir kutu bulmam lazım ya. Kutu mutu yok mu ya? Dostum nasıl? Kutu derken ne demek istedin? Ya işte böyle mermi falan. Belki şuralarda vardır yani ya. Dostum umarım vardır yani. Bakayım yok ya. Hiçbir yerde yok. Bakalım.
Elimize alalım silahımızı. Arkadaşlar aha. Gel. Dostum öleceksin şimdi. Tipe bak. Tipsize bak ya. Çok tam bir tipsiz yani. Dostum. Oha. Dostum. Helal. Kaçalım biz. Aha bir tane daha. Gel gel. Oha lan yavaş yavaş. Dostum. Bayağı fazlalar dostum. Ya bu ne? Dostum. Dostum geçmiş olsun. Yani roket atarı keşke bitirmeseydin. Dostum ne yapayım biteceğini. Dur el bombası, el bombam yok mu ya? Neden el bombası atamıyorum? Dostum ben bilmiyorum el bombası. Sanırım bu. Ha bu bu. El bombası buymuş. Dostum aman dikkat et. Kendini patlatma. Ya bu niye vurmuyor? Vursana. Dostum mermisini değiştir. Heh. Alın çocuğu lan. Ya vurun, kaldı bunlar. Ah, temizledik bayağısını. Dostum kendileri sataşıyorlar. Aynen. Bu ne ya, bunlar niye bu kadar fazlalar ya? Dostum çok fenalar. Evet ya, öldür öldür bitmiyor. Tam bir hayatta kalma oyunu yalnız ha. Dostum aynen. El bombası da çok geç patlıyor ya. Dostum aynen. Attıktan sonra onu birazcık yanına çekmen lazım. Haklısın. Dostum ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Alın. Alın lan. Ne bilmiyor bunlar. Eyvah. Dostum öleceksin şimdi. Hayır, hayır, hayır. Ya yardım edin, siz ne yapıyorsunuz arkadaşlarım ya? Buna bir yardım. Dostum önünden çıkarsa bittin. Ha bitmedim. Nerede? Dostum bir öldürmüşler. Daha ne kadar kaldı? Dostum yüz üç, yüz iki tane kaldı. doksan altı dostum, hadi az kaldı. Ah bir bitse. Dostum adama saldıracak. Hayır. Ah. Oy. Dostum şuna bak. Al sana. Uh. Bayağı da zormuş ya. Dostum aynen. What? Dostum korktum. Şöyle ben nişan alayım da. Neden bu baştan aklıma gelmemiş ki? Dostum bence de. Lan kim vuruyor ya Allah'ım, her taraf dağlar. Dostum kapat şu şeyi, dürbünü ya.
Kapattım. Şurada bir, bir zombi mi var? Zombi. Daha ya gel gel işte bu. Evet. Ay zombi. Bu zombi. Dostum korktum ya. Dikkat et işte. Tamam. Al, öldü. yirmi bir yirmi tane kaldı. Uh, dostum hadi bakalım. Aa burada bomber mı? Bu nasıl ismi ya? Dostum bomba, bomba zombiymiş, öldürünce patladı baksana. Evet. Daha ne kadar ya? Dostum dokuz tane kaldı. İşte bu iyi haber. Yani vur, yoruldum ya vurmaktan. E, kendi vuruyor arkadaşlar evde ama elimle de yönlendirmek yoruldum yani biraz. Dostum geç. Dostum. Aa şu ölmemiş ha. Üç tane zombi. Hadi. Anam. Aa. Bir tane kaldı. Dostum o nerede? Şurada mı? Yok o taretmiş. Dostum nerede? Aa, işte bu be. Bu zordu ya. Dostum ver şimdi bende sıra. Tamam. Dostum ah gelmiş roket atarın roketler. Tamam. Uy. Bu ne? Oo dostum harika. Bu kaç liraydı dostum, bakamadım. Paramız yetmez bence. Dostum öyle san. Sen öyle san. Alın o zaman. Çünkü süre azalıyor. Dostum. Ya o aldı. Dostum yedi yüz elli point verin. Açılıyormuş bu ya. Emin misin açmak istediğine? Dostum bir tane açayım be. Açılacak. Dostum al. Dostum ya gitti ama pointim. <laughs> Keşke harcamasaydım. Dostum neyse ya aman. Neyse. Çektim dostum silahımı. Neredeler? Dostum hadi sen de bitir bu. Sonra bitirelim ya. Bu sefer çok uzun yapmayalım. Dostum tamam. Siz kimsiniz? Olun size. Sen hayır. Siz hayırdır? Allah'ım. Dostum bu iş roket atmadan olmayacak ya. <laughs> Dostum burada atılır ya. Oh. Gelmeyin, gelmeyin dedim. Size gelmeyin dedim. Mehmet vur. Dostum artık git. <gasps> Bunu yapmam lazım. Çabuk yap, öleceksin. Dostum bu ne? Çabuk çabuk. Oh. Dostum öldürdüm.
Benim yatağıma yatmışsın.
Dostum koş.
Dostum vurdum. Tam koş koş. Dostum vallahi hepsini öldüreceğim. Kaç zombi kaldı ya? Dostum hala var ya yüz doksan beş tane. Arkadaşlar zombi S yazdığı yer, yerde yüz seksen dokuz yazıyorsa o zombi sayısı alttaki sürede maçın süresi. Evet. Dostum ne kadar kaldı daha ya? Oho dostum bunlar öldür öldür bitmeyecek gibi. <laughs> Bakayım. Dostum şu anda hiçbir şey yok. Dostum neredeler? Ben bilmiyorum ki. Neredesiniz zombiler? Allah! Ay geldiler. Oğlum Practice misin nesin? Git. Ah, oh be. Öldürüyordu dostum az kalsın beni ya. Dikkat et dostum, tamam iyiyim iyiyim. Ah. Dostum. Ah, öldürdüm. Nereye ateş edecek acaba taret? Oha oradalar dostum. Aa, vurdu taret. Taret iyi iş yapıyor değil mi evdekiler? Ya da herhangi dışarıdaki taretler falan. Dostum aynen bayağı iyi iş görüyorlar. Dostum nasıl para? Vallahi çok iyi oynuyorsun Mehmet, benden daha iyi oynuyorsun sanki. Dostum. <laughs> Şu mermiyi bir yenileyim. Hı. Gelin buraya. Oh, oraya ben roket atacaktım aslında. Dostum bu nasıl zombi? Oh, öldürdüm. Başka nerede? Var mı başka? Hadi bakayım. Mehmet. Dostum efendim. Yok galiba. Neredeler ki? Dostum bilmiyorum valla. Gözüküyorlar ama ben göremiyorum sanırım ya. Dostum aha. Aha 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 aha. At gitsin roket. Olun. Dostum ölmedi ölmedi ölmedi. Dostum bunlar niye ölmüyor? Ayvayı yedim. Dostum. Ya şu hayal bir Allah'ım. Oh. Ölmeleri lazım. Oh. Dostum bu neydi ya? Vur. Dostum. Çok fazlalar. Hadi Mehmet öldürürsün hepsini sen. Dostum. Alın size. Zombi. Hayır hayır. Ya yardım edin millet. Öldüm ya. Hadi devam. Dostum ya ilk defa. Neyse hadi devam. Dostum devam ediyorum. on bir tane kalmış. Dostum onlara göstereceğim. Dostum sürü toplamışım. Zombi sürüsü toplamışsın bildiğin ya. Dostum hepsini vuracağım. Hepsini. Aha. Dostum öldü şu. Ölecek. Oh. Kazandım dostum. Helal. Hadi şimdi Dostum hadi nereden çıkılıyor ya? Ben de bilmiyorum ki. Uy. Neyse videoyu burada bitirelim. Dostum tamam. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp kanalımıza abone olursanız da bizi çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar yorum yazın, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız attığımız her videodan haberdar olabilirsiniz. O yüzden kesinlikle bildirim zilini açın. Sizleri seviyoruz. Cansınız. Bay bay. Evet arkadaşlar, Mehmet'in dediği gibi bildirim zilini açarsanız attığımız her videodan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar anında. Sizleri çok çok seviyoruz. Maskesiz sokağa çıkmayın. Bu aralar virüs çoğaldı. Sizleri çok çok seviyoruz. Cansınız. Bay bay.